İzmir'e Dair Televizyonu'nda Değişim Yolculuğu programıyla yeniden karşınızdayız sevgili seyirciler. Bugün Yeşil Bir Şehir Nasıl Olunur konu başlığımız. Bu konuda bir söyleşimiz olacak konuğumuzla birlikte. Hepimiz aslında güzel yeşil gezegenimizin tehlikede olduğunu biliyoruz. Bunu en başta küresel iklim değişikliği olmak üzere pek çok etkisini, yansımasını görüyoruz ülkemizde, dünyamızda daha doğrusu, evrensel çünkü. Ve sevgili seyirciler, dünyadaki aslında yaşama şeklimiz, bitkiler, hayvanlar ve diğer her şey üzerinde oldukça büyük bir etkiye sahip. Ve biz bu etkiyi nasıl daha iyileştirebiliriz? Nasıl tüketimle ilgili veya diğer problemlerle, yaşama şeklimizle ilgili ne gibi değişiklikler yapabiliriz? Aslında bunları da konuşuyor olacağız programımızda. Çünkü çevremiz ve biz aslında bir bütünün parçalarıyız. Birbirimizle sürekli etkileşimdeyiz ve hep birlikte varız. Çevremiz sağlıklıysa biz sağlıklıyız. Bunları konuşacağız. Ben hemen konuğuma dönmek istiyorum. SÜGEP Akademi Kurucu Başkanı Sayın Mehmet Umut Dilsiz bizlerle birlikte. Umut Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gülen Hanım.
<laughs> Tekrar birlikteyiz.
Evet, çok teşekkürler.
Bir önceki programımızda SÜGEP'i konuşmuştuk daha ağırlıklı olarak.
Evet,
Neler yapıyorsunuz, SÜGEP nasıl, SÜGEP Akademi nasıl ortaya çıktı? Gençlerle birlikte nasıl projeler yapıyorsunuz? Aslında bugün de yeni projeleri de konuşacağız.
evet,
Ama öncesinde bu İzmir'e özel de konuşacağız, öyle değil mi? Nasıl yeşil şehir olunur?
evet.
Bununla ilgili neler söylemek istiyorsunuz ve nasıl bir proje için ön ayak oldunuz? Böyle başlayalım isterseniz.
Tabii. Tabii burada odağımızda yine aslında gençler var.
Hı hı.
Onların dinamizminden işte pozitif yaklaşımları geçen sefer de bahsetmiştim.
Evet.
Teknolojiyi ve inovasyonu gündeme getirebilmeleri.
Hı hı.
Dolayısıyla onları harekete geçirerek aslında yaşadıkları kente ve kullanıcısı oldukları kente belki bir dokunuş, bir katkı, bir model sunabilirler diye düşünüyorum.
Hı hı.
O zaman bir bakıma yaşadığınız kente dair aidiyet duygunuzu da bu besleyebilir.
Evet.
Ve tabii ki İzmir'de yaşamaktan, İzmirli olmaktan hep gurur duyuyoruz İzmirliler olarak ama İzmir neden daha yeşil bir kent olmasın?
Hı hı. Kesinlikle.
Bununla ilgili çabalar geçmişte de oldu.
Hı hı.
<clears throat> Yani belediyenin hazırlıkları oldu. Bir yeşil başkent adaylığı süreci falan vardı 2019'da.
Hı hı. Evet.
Ama o süreç bir şekilde ilerleyemedi.
Hı hı.
Dolayısıyla biz model aramaya başladık kendimize. Nereden yola çıkabiliriz?
Hı hı.
2023 yılında, yani geçtiğimiz yıl Avrupa Birliği Tallinn'i, Estonya'nın başkenti Tallinn'i Avrupa Yeşil Başkenti ilan etti.
Hı hı. Evet.
Ve bu tabii ki bizim hemen dikkatimizi çekti. Çünkü Tallinn hangi yaptığı çalışmalarla acaba bu başarı hikayesini oluşturdu?
Elde etti. Evet.
Dolayısıyla orada ilham verebilecek çok fazla sayıda proje var, hikayeler var.
Hı hı. Hı hı.
Bunları araştırmak istedik, merak ettik açıkçası.
Peki yine gidip önceki projelerde olduğu gibi yerinde göreceksiniz, öyle değil mi?
Tabii tabii zaten o bizim temel metodolojimizde olduğu için, yani sadece literatürden, işte yazılı kaynaklardan ya da görsellerden fikir edinmek değil,
Hı hı. Evet. Hı hı.
yerinde bizatihi gidip oradaki ekiple ki bir iletişim de sağladık. Bir strateji ofisi var Tallinn'in.
Hı hı. Evet.
Geçmişte bu başarıyı elde eden çalışmaları yapan ekip.
Hı hı.
Onlarla bir iletişime geçtik ve dedik ki bu hikayenizi biz merak ediyoruz, neler yaptığınızı.
Hı hı.
Yani birçok şeyi araştırdık ama iyi uygulama örneklerini yerinde görmek ve o insanlardan o deneyimin aktarımı ve bizzat onlardan dinlemek çok daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Aslında bu bir saha araştırması olacak ve önümüzdeki ay Kasım ayının ikinci haftasında planlıyoruz.
Evet.
Tallinn'e bir saha araştırması için ziyarette bulunacağız.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Dediğim gibi oradaki saha çalışmasında pek çok bilgiyi, ilham verici uygulamayı ve başarı hikayesini orada dinleme şansı olacak çocukların ve oradan aldığımız geri bildirimlerle biz acaba İzmir için nasıl bir model oluşturabiliriz?
Hı hı. Hı hı. Evet.
Çünkü bunu bir şablon olarak düşünemeyiz. Yani Tallinn'e özgü bazı durumlar var. Onu alıp olduğu gibi İzmir'e uygulama mümkün değil.
Tabii ki. Aslında bu bizim için güzel bir örnek olacak diyebiliriz. Bu güzel örnekten yola çıkarak aslında biz kendi şehrimiz için, İzmir'imiz için ne yapabiliriz?
Örnek olacak. Aynen. Yani oradan ilham alarak biz İzmir'in kendi şartlarına özgü, tabii burada birçok uzmandan da destek almamız söz konusu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Mutlaka. Evet.
Ama esasen çocuklara, gençlere nasıl bir İzmir hayal ettikleriyle ilgili bir çalışma alanı açmış oluyoruz. Yani onlara diyoruz ki hayal edin.
Hı hı. Hayal edin neler olabilir, değil mi?
Çünkü en önemli şey hayal etmektir.
Evet.
Ben de öyle biriyim. Yani beni de bazen çok hayalcilikle suçlayanlar olur.
Hı hı. Ama bu çok güzel bir şey aslında.
Ama ben de onlara diyorum ki bakın,
<laughs> Yaratıcılık için çünkü bu gerekiyor. Yeni bir şeyler yapabilmek için.
her şeyinizi alabilirler sizin ama hayallerinizi alamazlar.
Evet.
Çünkü o sizin zihninizin içinde ve özgürsünüz.
Alamazlar. Evet.
Yani önce hayal etmek lazım.
Evet. Hı hı. Keşke herkes öyle olabilse hocam.
Sonra o
Gerçekten. <laughs>
hayali gerçekleştirmek için ne gerekiyorsa, bu esas tabii rehberimiz akıl ve bilim.
Hı hı.
Yani Başka tartışmalara girmeye hiç gerek yok. Akıl ve bilim her şey için doğru yol göstericidir.
Tabii ki. Hı hı.
Ve biz de bir akademi olarak tabii ki doğrudan bilimsel metodolojilerle ve çocukların akıllarını, buradaki bütün potansiyellerini, bütün birikimlerini harekete geçirebilecekleri bir proje çalışması tasarlıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Çok heyecan verici çünkü gerçekten İzmir'de dediğim gibi İzmirli olarak yaşamaktan çok gurur duyuyoruz. İzmir özel bir kent.
Hı hı. Evet, çok güzel. İzmir'imizi çok seviyoruz.
Çok seviyoruz İzmir'imizi diyoruz ama İzmir aslında çok daha güzel olabilir.
<laughs> Evet, olabilir.
Hele ki bu sürdürülebilirlik yaklaşımlarıyla beraber İzmirlilerin kendilerini daha mutlu, huzurlu, daha adil, daha barış içinde hissedebilecekleri bir kent yaratmak mümkün.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunun için de bir vizyon gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Ve bu vizyonu maalesef şu anda göremiyoruz. Yani kentte yaşananlara baktığımız zaman.
Hı hı. Hı hı.
Ama gençler yeni bir model oluşturarak bu vizyonu ortaya koyabilir. Ve tabii ki bir icra yetkimiz yok. Yani biz değişim, dönüşüm biz kendimiz yaratamayız ama onu yapabilecek olanlara bir sunumda bulunabiliriz.
Hı hı. Sunumda bulunabilirsiniz. Evet.
Bakın dünyada böyle bir şey var ve İzmir için de bunlar yapılabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tabii en doğrusunu biz düşündük demiyoruz ama biz
Hayır ama bu çok güzel bir fırsat aslında Umut Hocam. Yani siz bunu yapıyorsunuz.
evet,
Yani yerinde gidip görüp neler yapılabiliri bir sunum şeklinde hazırlayıp burada gelip birebir bunu paylaşmanız aslında çok muhteşem bir şey.
evet, paylaşmak. Ama benim eğitimden anladığım da bu. Yani sadece tahta başında anlatılan bir bilgiyi deftere not ederek sonra da sınavda o notlardan çıkacak sorulara cevap vermeye odaklanmak bana göre eğitim değil.
Evet. Hı hı. Evet.
Bana göre eğitim davranış değişikliği yaratabilen, düşünce değişikliği yaratabilen bir şeydir.
Hı hı.
Bunu başardığınız zaman eğitim olur onun adı. Yani öteki türlü kuru bilgi sunmuş oluyorsunuz.
Evet.
Yani onun adı eğitim değil, sunum yapmak veya anlatmak, konuşmak.
Hı hı.
Bunlar eğitimin tamam bir bileşenler arasında var mutlaka ama asıl olan o eğitimi alan kişide düşünce ve davranış değişikliği yaratabilecek bir etki yaratmak.
Hı hı.
O da bu metodolojiyle mümkün.
Yaratabilmek. Hı hı.
Çünkü dünya böyle yapıyor eğitimi ve o yüzden eğitim sistemleri ilerlemiş toplumlarda sorunlar çok daha kolay çözülüyor.
Evet. Kolay çözülüyor.
İnsanlar daha huzurlu, daha mutlu.
Hı hı.
Herkes çözüme katkıda bulunuyor. Ortak akılla hareket ediliyor. İşbirliği, networking falan, bunların hepsine bakıyorum ben.
Hı hı.
Yani çok eksiğimiz var gerçekten ama insanları ve kurumları suçlamıyorum.
Evet.
Yani esas sorun bizim eğitim sistemimiz.
Evet. Aslında o ortak bilinci oluşturmada galiba biraz sıkıntı yaşıyoruz.
Yani bireysel hareket etmek bizim için çok daha alışılagelmiş bir davranış.
Hı hı.
Yani evet.
İşte yine o ayrışmaya geliyoruz. Yine <laughs> hani kendini ayrı görme, bir bütün görememe aslında yine ondan kaynaklı bu.
İşte burada mesela kendimizi başkasının yerine koymak deyince illa bir insanı kastetmiyorum.
Evet. Evet.
Bir kuşun, bir yaban domuzunun, bir sincapın neler hissedebileceğini de anlatabiliyor muyum?
Evet. Hı hı. Evet, evet. Doğayla, evet, bitkiler, hayvanlar, doğa, hepimiz.
Şimdi Yamanlar Dağı'nda yaşayan bir sincapı düşünün.
Hı hı.
Biz kenti öyle bir tasarlamışız ki Körfez'in etrafını böyle sanki kale duvarı gibi örmüş binalarla çevrili.
Evet. Hı hı. Evet.
Ve denizin sağladığı ne varsa ondan sadece ön sıradakiler yararlanabiliyor.
Yararlanabiliyor.
Arka sıradakilerin bunu görme şansı yok. İnsanların kastediyorum.
Evet.
Peki bir sincabı düşünün.
Hı hı.
Yamanlar Dağı'nda yaşayan bir sincabın örneğin meşe ağaçlarının üzerinden zıplaya zıplaya İzmir Körfezi'nin kenarına kadar gelmeye hakkı yok mu?
Hı hı. Evet.
O gün batımını izlemeye onun hakkı yok mu? Ama biz sanki onların hakkı yokmuş gibi düşünüyoruz. Veya bir yaban domuzunun. İşte Urla'da yaban domuzları mahalle aralarında geziyor. Urlalılar ayağa kalkıyor. Bu yaban domuzlarının bizim yaşam alanımızda ne işi var?
Ne iş var?
Yani burada bir diyalektik mantıkla olaya tersinden bakmak lazım. Acaba o yaban domuzu bizim yaşam alanımıza mı girmiş, yoksa biz mi onların yaşam alanına girip işgal edip onları <laughs> çaresiz bırakmışız?
Evet. Evet.
Gibi gibi.
Hı hı.
Yani bu yaklaşım yani daha medeni insanlar olarak kendimizi tanımlıyorsak her şeye karşı duyarlı olup her şeyle birlikte bütüncül bir yaklaşımla kentimizi yeniden aslında tasarlayabiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Yeşil bir kent olabilir ama burada yeşil derken sadece bitki yeşilinden kastetmiyorum.
Hı hı.
Yani altyapının buna uygun yeniden tasarlanmasından tutun da ulaşıma kadar, enerji konularından tutun atıklara kadar.
Hı hı. Tasarlanması. Tabii ulaşım. Hı hı.
Yani çok kapsamlı bir konu.
Hı hı.
Bizim bu projemizde 13 tane başlık var.
Hı hı. Evet.
Yani miras alanlarının korunmasına kadar ilgi alanlarına giren bütün başlıklarda gençler çalışıyor olacaklar.
Hı hı. Hı hı.
Ve tabii Tallinn'den öğreneceğimiz çok şey var.
Ben onu çok merak ediyorum. Oradan nasıl bir
Mesela Tallinn'de toplu ulaşım ücretsiz.
evet, duydum onu da. Hı hı.
Bütün tramvaylar elektrikli ve istediğiniz duraktan ücretsiz bir şekilde binip tramvaydan yararlanıyorsunuz ve sürdürülebilir bir ulaşım sistemi kurmuşlar.
Evet. İşte nasıl kolaylaştırıyorlar aslında hayatı. İşte mutluluk da aslında buradan geliyor.
Hayatı kolay. İşte yani ve insanların mobilitesini sağlayan bir altyapı.
Rahat, stres yok çünkü. Evet. Artırıyor.
Yani siz çünkü istediğiniz anda istediğiniz yere gidemiyorsanız o şehirde zaten mutlu olamazsınız.
Evet. Olamazsınız. Evet.
Şehir size engel olmamalı. Yani önünüzü açmalı.
Hı hı. Evet.
Bu örneğin İzmir'de ilk ele atılması gereken şeylerden biri bu. Biz Tallinn'de Ulaşım ücretsiz diyoruz. Burada örneğin İzban'a bindiğinizde
Hı hı.
peşinen son durağa kadar bir ücret ödemeniz gerekiyor.
Hı hı.
Eğer özellikle öğrencilerin bakın
Hı hı.
o parayı ödeyecek gücü yoksa kullanma şansı yok o tramvayı ya da İzban'ı.
Hı hı. Hı hı.
Halbuki sistemi tersinden bir algoritmayla binip indiği yerden ödeme yapacak şekilde dizayn etmiş olsanız, bakın bu akıldır yani.
Evet.
Dolayısıyla 3 durak gidip diyelim ki 5 lira ödemesi gereken bir genç rahatlıkla İzban'ı kullanabilir. Ama 55 liralık bir peşin ödemeyi yapamayacaksa binemiyor.
Kullanabilir. Hı hı.
Şimdi kentin kendi kullanıcısına yaptığı bir haksızlık bu.
Evet.
Yani sosyal adalet diyoruz, eşitlik diyoruz.
Yani kolaylaştırmak yerine zorlaştırıyoruz hayatı.
Ama paran yoksa İzban'a binemez.
Evet, evet.
Bu mantığa ters.
Hı hı.
Halbuki çözümü çok basit. Yani orada işleyen algoritmayı tersine çevireceksiniz.
Hı hı.
Peşin değil, indiği durakta ödeme yapacak. Sorun çözülecek gibi.
Hı hı.
Yani düşünürseniz her şeyin çözümü var.
Hı hı. Evet.
Doğadan ilham alabiliriz.
Evet.
İşte Tallinn'den ilham alabiliriz.
Hı hı.
Amerika'yı yeniden keşfetmeye de gerek yok. Her şey belli, açık.
Evet. Doğru söylüyorsunuz.
Ve bunlar açık kaynak niteliğinde herkese sunuluyor.
Hı hı.
Yani sağ olsunlar biz geleceğiz dedik.
Evet.
Hemen buyurun gelin sizi ayağa ağırlayalım dediler.
Evet.
İnsanlar bilgilerini de paylaşmaktan kaçınmıyorlar.
Evet, kaçınmıyorlar. O da çok güzel bir şey.
Biz de böyle olabiliriz.
Neden olmasın?
Daha mutlu bir İzmir yaratabiliriz.
Neden olmasın, değil mi? Bir de hocam bireysel olarak da aslında hani ben hep bu bilinci görüyorum. İşte ben tek başıma ne yapabilirim ki? Ha, bu olmamalı. Yani herkes kendi kendine bu ne olabilir? Organik atığını ayrıştırırsın.
En basitinden.
İşte içtiğin sodanın şişesini ayrı toplarsın.
Ya da yanında taşırsın.
Kağıdını taşırsın. Var şeyler var, atık konteynerleri var.
Evet.
Onları toplayıp biriktirdikten sonra işte bu tamam, bunu yapman bile çok yeterli aslında. Bunu sen yapıyorsun, bir sorumluluk alıyorsun ve katkı sağlamış oluyorsun çevreye, katkı sağlamış, sürdürülebilirliğe bir katkın olmuş oluyor.
Yani
Yani tek başına ne yaparım diye düşünmemeliyiz.
tabii. Herkesin yapabileceği şeyler.
Ben en çok buna takılıyorum.
Tabii.
Herkesin yapabilecek bir şeyi var çünkü.
Kesinlikle. Yani bir termos taşıyarak bile binlerce plastik pet şişeyi sistemden kaldırabilirsiniz.
Evet. Evet. Evet, karton bardak kullanımını azaltmış olabilirsin. Evet, evet. Harika Umut Hocam, gerçekten isminiz gibi <laughs> umut verici projeler yapıyorsunuz. Gerçekten bu çok güzel, çok harika.
Sağ olun.
Hepimiz için, gençlerimiz için, ülkemiz için harika işler yapıyorsunuz. Çok güzel bir misyon edinmişsiniz.
Sağ olun.
Önceden de dediğim gibi çok teşekkür ediyoruz.
Ama asıl gençler harika.
Evet, onlarla birlikte çalışıyorsunuz.
Onlarla çalışmak harika.
O da çok birlikte olmak, evet.
Bu da beni genç tutuyor, güncel tutuyor. Sürekli ben de kendimi update ediyorum.
Tabii tabii onu diyecektim. Gençlerle birlikte olmak size de çok iyi geliyor.
Çünkü proje bazlı çalıştığınızda her şeyi öğrenme şansınız oluyor.
Evet. Hı hı.
Yeni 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 bilgileri.
Hı hı. Hı hı.
O sizi sürekli güncel tutuyor.
Evet.
Enerjik tutuyor. Çünkü gençlere ayak uydurmanız lazım.
Evet. Hı hı.
Onlar yerlerinde duramıyorlar çünkü kıpır kıpırlar.
Hı hı. Evet.
Eğitimde bile bir mola verdiğimizde hoplayıp zıplıyorlar. Yani hiç enerjileri bitmiyor.
Hı hı. Bitmiyor. Evet.
Kısacası ben çok mutluyum bu çalışmaları yapabildiğimiz için.
Hı hı. Evet.
Size de özellikle bunları anlatma fırsatı verdiğiniz için bu kanal vasıtasıyla çok teşekkür ederim.
Hı hı. Biz teşekkür ediyoruz Umut Hocam.
Ama imkan olursa bir dahaki sefere mesela gençlerden birini de orada kendini ifade etmesi açısından bu mikrofona
Hı hı. Tabii ki çok seviniriz. Tabii tabii. Çok iyi olur. O zaman biz Tallinn'den güzel haberlerinizi bekliyoruz. <laughs>
inşallah.
O zaman bir dahaki programda tekrar konuşalım neler yapabiliriz.
Evet.
Daha da geliştirilmiş belki projelerle, fark yaratacak projelerle.
Şimdi basının, medyanın gerçekten çok önemli bir gücü var.
Evet. Hı hı. Olmaz olur mu?
Yani bizim yaptığımız işleri böyle bir kelebek etkisiyle yayıp daha fazla insana bu bilgilerin, bu yapılanların ulaşmasını sağlıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla gençlerle yapacağımız bazı çalışmalar var.
Hı hı. Hı hı.
Orada mesela medya desteğini isteyebiliriz sizden.
Hı hı. Tabii ki.
Daha geniş kitlelere ulaşsın diye. Çünkü gerçekten zamanla yarışıyoruz.
Hı hı. Doğru söylüyorsunuz.
Yani ben burada tabii bazı şeyleri zaman kısıtı nedeniyle açıklamadım ama uluslararası raporlara baktığımız zaman çok ciddi krizlerle yüzleşme ihtimalimiz var.
Evet, süremiz kısıtlı olduğu için. Hı hı. Hı hı.
Hem de çoklu krizler.
Hı hı.
Yani pandemiyi mesela bir kriz olarak tanımladık ama bu bahsettiğim krizler pandemiyi böyle unutturacak.
Hı hı. Evet, evet, evet.
O da kriz miymiş, bu neydi böyle diyeceğimiz ciddi sorunlar, özellikle de gelecek neslin yüzleşeceği.
Evet. O yüzden hı hı.
Bu da bana çok adaletsiz geliyor çünkü geçmiş nesillerin hatalarının bedelini bu gençler ödemek zorunda kalacaklar.
Mi ödeyecek diye. Evet.
O yüzden zamanımızı çok iyi değerlendirip herkesin işbirliği içinde ne yapabiliyorsak taşın altına hepimizin elini sokması lazım.
Evet, iyi kullanmalıyız. Hı hı. Evet. Evet. Çok teşekkürler tekrar Umut Hocam, geldiğiniz bu güzel sohbeti birlikte yaptığımız için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim Gülen. Her zaman çok teşekkür ederim.
Evet değerli izleyenler, bugünkü Değişim Yolculuğu programının da sonuna geldik. Bir başka programda tekrar görüşünceye dek hoşça kalın, mutlu kalın, farkında kalın.